Evet sevgili derttaşlarım. Can sıkıcı bir günden daha hepinize merhaba. Bugün güzel olacak hiçbir şey yaşanmadı. Herkesin canı sıkkındı. Hiç keyifli bir gün geçirmedik. Artık gün bitsin diye saatleri saymaya başladık. Bugün ben bir tartışma konusu açmak istiyorum. Yanımda önceki programlardan da hatırlayacağınız bir konuğum var. Alfonso Zeki.
Arkadaşlar Alfonso defteri kapandı diye hatırlıyorum. Lütfen. Selamlar herkese.
Seninle muhatap olamıyorum Zeki Bey. Neden diye sorarsanız çiledaşlarım. Çünkü bugünkü tartışma konumuz erkekler öküz müdür?
Evet. Ya saçma saçma konuşmasın. Ne? Olur böyle şey?
Evet, ne kadar erkek tanıyorsam hepsi de doğru söylüyorsun.
Ben sözü Öküzgillerin dernek başkanı olan sevgili Zeki'ye bırakıyorum. Buyurun Zeki Beyciğim.
<laughs> Çok incesin gerçekten Gonca Gülcüm. Bir kere şöyle bir şey söyleyerek başlamak istiyorum arkadaşlar. Erkeklere sorusunu sormak tamamıyla bir...
Helal olsun.
Hayır. Şimdi biz niye medeni şekilde tartışamıyoruz? Hı? Bir insana demek yani tamamıyla bir argodur. İşte arkadaşlar kadınlar bunu hep yapıyorlar. Yani araya böyle sivri bir cümle sıkıştırıyorlar ve bizi deli ediyorlar. Biz neden ya? Niye insan gibi oturup tartışamıyoruz arkadaşlar? Öyle değil mi?
Doğru söylüyorum abi.
Yeni tartışma konumuzu söylüyorum. Erkekler sığır mıdır?
Evet. Yürü be Gonca. Aynen.
Tamam arkadaşlar, tamam. Alın işte. Bakın görüyor musunuz? Tamamıyla hemen bel altı yapıyorlar. Bakın aynı şeyi biz yapalım. Hı? Aynı şeyi biz yapalım. Biz kadınları bir hayvana benzetmeye çalıştığımızda gebertirler dayaktan bizi. Öyle değil mi? Ben şimdi mesela güzel bir kız görsem desem ki Allah desem, at gibi kız desem.
Yavaş yavaş dersin.
Oha ya.
Yavaş.
Buyurun değil mi arkadaşlar? Görüyorsunuz. Ama siz erkeklere istediğiniz hayvan benzetmesini yapıyorsunuz. Öküz diyorsunuz, sığır diyorsunuz. Hani adalet? Nerede bu devlet? Nerede bu millet? Where is the adalet sayın jüri? Konumuza geri dönüyorum. Kadınlar gaddar mıdır?
Evet.
Evet abi haklı.
Aynen abi.
Doğrusu şu olacak. Erkekler öküz müdür? Dur. Tabii ki.
Benimki her sevgililer gününde aynı ayıcığı alıp duruyor. Ayıcık.
Ya benimki hep aynı tokaları alıyor ya. Farklı alsa bari.
Benimki hediye bile almıyor.
Fenalar ya.
Evet, şu an kavga yavaşça hareketlenmeye başladı, kalabalıklaşmaya başladı. Katılmak istiyor muyuz kızlar?
Tabii olur. Memnuniyetle.
Böyle olunca ben tek başıma kaldım. Ben ne yapacağım?
Oğlum biz ne güne duruyoruz? Ben niye geldim? Gel. Ben senin arkandayım.
Eyvallah kardeşim. Sağ ol, Allah razı olsun. Evet arkadaşlar. 10 kaplan gücünde Batu Değirmenci bizim tarafımızda. Adam mafyalara kafa tutmuş kardeşim. Sizinle mi uğraşamayacak?
Sen var ya benim hayatımda gördüğüm en dönek insansın Zeki. Bence konu başlığı şu olsun. Erkekler dönek midir?
Hayda.
Ne? Yalan mı? Geri vitese takılı kalmışsınız, R'yi almışsınız vitesi öyle duruyorsunuz. Kızlar hemen iki damla gözyaşı dökmeye görsün. Hemen şekilden şekile girersiniz.
Ya kabul ediyorsunuz değil mi? Bir erkeğe bir şey yaptırmak için ağlayıp zırladığınızı.
Zırlamak ne demek ya? Terbiyeli ol biraz.
Bu bir ikilemdir kumsalcığım. Zırlamak, hoplamak. Yani hoplamak, zıplamak deyince ayıp mı oluyor? Öyle mi oluyor?
Öyle mi Zekicim?
Hmm.
Bravo.
Peki, ben şu anda Batu'ya söz vermek istiyorum. Çünkü kendisi kadınları üzmekle meşhur, son derece kaba ve hoyrat bir arkadaşımız. Bir de onu dinleyelim.
Çok teşekkür ediyorum Gonca kardeş. Böyle sözleri senin gibi hayat dolu birinden duymak gerçekten çok beni şey yaptı.
Pardon hayatım.
Şöyle anlatayım. Sizler, yani kadınlar, bayanlar, hanımefendiler, bizleri dinleyip anlamaya çalışmıyorsunuz. Dinliyorsunuz, yargılıyorsunuz ve bir karar veriyorsunuz ve tamamen kafanıza göre ve kestirip atıyorsunuz. Ya kardeşim, cellatlar bile adamı öldürmeden önce soruyor. Ya kardeşim bu senin son anın, bir şey ister misin? Neye ihtiyacın var? Problemin nedir? Siz onu bile yapmıyorsunuz.
Doğru abi ya. Bütün yaz boyunca kas çalıştım. Bir kız bile yüzüme bakmadı.
Ben bunu alkışlarım arkadaş. Bravo.
Kafanı kopartırım senin çocuk.
Ya bu da seni sürekli azarlıyor. Patlat ağzına diyeceğim ama ufak patlat, kızdır niyetine şöyle küçük.
Hakikaten ya sen her şeye niye karışıyorsun? Her şeye niye bağırıyorsun sen ya benimle ilgili?
Kızlar, bir şeyler söylesenize siz de artık.
Peki ben konuşayım. Bir kadını öpüp ertesi gün alkole sığınmak. Sonra da benim için bir şey ifade etmiyor deyip işin içinden kaypakça sıyrılmak. Erkekliğe yakışır mı acaba?
Ben şunu şuraya koyayım da.
Şimdi bu son şiddet mevzunda ben değil de mesela Batu arkadaşımız biraz daha önde hareket ediyor. Ama bu insanın zaten yapısıyla alakalı bir şey kardeşim, yani yapısal bir mesele. Ama bazen de zaten ağız burun kırmak da gerekiyor. Şimdi onu da...
<clears throat> Ama yine de şiddete karşıyım. Bireysel silahlanmaya hayır. Konuyu burada kapatabiliriz. <clears throat>
Peki arkadaşlar, bu sorunu da böyle çözdüğümüze göre artık vaktimiz de daralıyor. Ben son konuşmayı Kumsal'ın yapmasını istiyorum. Bence programı kapatacak en uygun isim o. Zira zaten kendisi bugün pek fazla konuşmadı. Değil mi Kumsalcığım?
Peki, konuşayım.
Kadın erkek ilişkileri iki temele dayanır. Sadakat ve güven. Tabii bazı erkekler vardır mesela. Tek eşliliğe inanmazlar. Öyle uçana kaçana konarlar. Bir de bazı kadınlar vardır. O erkeklere çanak tutarlar. Onlara yem olurlar bile bile. Çok zor değildir aslında sadık kalmak. Hatta gerçekten seviyorsanız en kolayıdır. Ben hep sadık kaldım. Çünkü çok sevdim. Gerçekten sevdim. Belki de gerçekten sevmesem böyle hissetmezdim.
Nasıl? Nasıl hissediyorsun?
Hayatımın en büyük kazanıymış gibi.
Evet arkadaşlar, ben bu son cümleyle bu programı kapatırım. Kadın erkek ilişkilerini tartıştık bu akşam. Bir sonraki başka bir mekanda, başka tartışma konularıyla tekrar sizlerin karşısında olacağız. Çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar. Sera! Kumsal! Sera!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.